Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Truckers of Europe üçteyiz ve yeni gelen Scania'lardan bir tanesini almıştık. Şimdi birazcık buna bir aksesuar falan filan bir değişiklik yapmaya çalışacağız. Onun haricinde de kısa büyük götüreceğiz. Ee, ve bir önceki videonun altına gelen yorumlarla devam edeceğim. Birazcık böyle yorumlarla en azından bir sohbet muhabbet ediyormuş gibi size de bir cevap verebilmek adına o şekilde bir içerik olacak. Bilginiz olsun. İlk başta şunun ben birazcık bir renginden bir tık sıkıldım arkadaşlar. Bunun rengini birazcık şöyle bir kırmızı tonları yapabiliriz aslında, biraz koyu şöyle. Daha bir klas durur, anladın mı bak. Şöyle bir güzelinden bir modifiye yapalım. Ya da bu bölümlük böyle bir beyaz bir şey yapalım abi. Şöyle hemen aksesuarlar. Bunların rengini, bunları da beyaz yapalım. Tam tamına güzel bir krom detaylı bir tır olsun. Ee, şöyle bakalım. Motor seçeneğimiz yedi yüz elli beygir. üç bin altı yüz Newton metre torka sahip V sekiz custom'mış. Bunu aslında yükseltebiliriz ama yükseltmeye gerek de yok. Ama hadi yükseltelim. Birazcık farklılık olsun. Kabinimiz en yüksekte. Şasi bildiğiniz gibi klasik. Bunu çoğaltmaya gereksinimi duymadım çünkü çok da gözüme de güzel gelmiyor o şekilde. Böyle kalsın. Motorumuzu yükseltiyoruz. Ee, vitesimizi şöyle altı vitesli bir şeye çekersek bence daha güzel olur. Retarder kullanmıyorum, o yüzden gerek yok. Şöyle yapalım. Ekstralarımız zaten dış görünüş olarak aslında çok da bir farkı yok. Şu güneşliklere falan bakalım. En azından aracı almak isteyen arkadaşlarımız falan varsa, gerçi bu tampon bir saniye. Şöyle almak isteyen arkadaşlarımız olursa orijinal bu şekilde geliyor. Hemen plastik iki renkli, aynısının renkli iki. Şöyle sis farları olanlar, gündüz ledleri olanlar. Yarısı renkli yarısı beyaz. Aynı şekilde. Bu benim hoşuma gitti. Bir tık daha böyle bir Hollanda'msı bir güneşlik. Yani şunlar bildiğiniz zaten klasik Scania güneşli. O yüzden güneşliğimiz yine aynı kalabilir aslında veya şu da güzel duruyormuş. Bu da olabilir. Neyse, bu aynı kalsın. Ee, onun dışında şu arkaya bir tane rüzgarlık muhabbetimiz var. Şöyle. Zaten boşu çok çirkin duruyor baba, böyle. <laughs> Biraz değişik duruyor. Şu yarım, yarım rüzgarlık. Abi Scania rüzgarlıksız olmaz. Şimdi şurada rüzgarlık altı vardı. Mesela bak bunu koymayı unutmuşuz. Ekstra tankımızı aldık. Arkalar plastik. Ee, şurada tekerleklerin arkasına plastik flaplar geliyormuş. O da çok güzel olmuş. Aynen, bunları da koyabiliriz. En azından yani birazcık bir ekstra koymuş olduk. Bu demir güzel geliyor benim gözüme aslında. Arka plandaki ızgarayı şöyle yaparsak yok, daha kötü oldu. Abi biz bu şekilde bence bırakalım bunu. Aksesuarlarımız okey. Yani şuralara şöyle ledlerin gelmesini isterdim. İç panjura şöyle V şeklinde ledler yapabilseydik güzel olurdu falan. Belki onlar da gelir. Buradan yapımcılar da izlerse de selam olsun. Ellerine emeklerine sağlık. Ama bir gün öyle bir şey gelirse çok daha bence mutlu oluruz. Şunları bir tık karartacağım arkadaşlar. Bunların yanıp yanmaması zaten çok da önemli değil. Görsel olarak daha çok böyle Göze hitap etsin istiyorum. Aynen. Şöyle bir tık daha filmli gibi. Hatta şunları da bir tık şöyle bir ufaktan bir karartabiliriz. Çok azıcık olmak şartıyla. Böyle hemen tertemiz bir şekilde. Jilet gibi çektik abi makinamızı. Yani kafi. Geri kalan şeyler bence okey. Onayla diyelim. Onaylayalım. Motorumuzu yükselttik. Vitesimizi altı vites yaptık. Ve geri kalan şeyler aynı şekilde kalmaya devam etti. Hem de güzel oldu. Oyuna da geceye denk geldik arkadaşlar. Hemen şuradan bir önceki videonun e, yorumlarını açayım. Yorumlarla beraber bakalım. Evet. İlk başta bir yük almaya gideceğim tabi. Buradan farlarımızı yakalım. Abi çok güzel duruyor be. Beyaz. Bunlar sarı kaldı. Olsun. Aslında bak bütün ledleri de sarı yapabilirmişiz. Daha güzel dururmuş gibi geliyor bana derken. Ama hemen biz bunları da hemen bir sarı yapalım şöyle. Ya hiç şu an hiç üşenmeyeceğim aslında, biliyor musunuz? Hemen şunları hop şöyle sarı. Lan dur, bu demir. Bu değil. <laughs> Bu değil. Bir saniye. Heh, şunları hemen şöyle birer tane turuncu takalım arkadaşlar buralara. Görsel olarak daha güzel gelsin en azından gözümüze. Yan taraflara geçelim. Turuncu, turuncu, sen de gel turuncu, sen de turuncu. Evet, şuradan ben öteki tarafa geçerken biraz sıkıntı yaşıyorum. Bunları şöyle ucundan takıyorum abi. Yakınlaştırıp uzaklaştıramıyorum. Onun tuşu var mıdır bilmiyorum tabi de. Böyle şunu da şuradan bir yerden denk getirirsek. Heh. Aman bak şimdi ne güzel olacak bak. Hemen şu yukarıdaki iki taneyi de turuncu yapalım. Aslında bak bunları kırmızı yapsak mı? Bir tık farklı olur bence. Tamamdır abi. Renk değişiminden bizden para almıyor. Hemen çalıştıralım şöyle. Nasıl oldu? Oy, kırmızılar da güzel duruyormuş, bir şey değil mi? Bak. Şimdi baştan hepsini kırmızı yapardım ama neyse hadi uğraşmayalım. Gidelim hemen şuradan bir yük bakalım abi kendimize. Nereden alabiliriz yükü? Şu karşıdaki firmaya geçelim. Aslında yan taraftan da alabiliriz. Hadi buradaki firmadaki yüklere bakalım birazcık. Gerçi bir dakika, burada yük var mı? Var. Hı, tamam. Başkan biz kadın mıyız gratis reklamı? Manyak mısınız oğlum? Evet, hemen bir seriden bir yük atıyoruz arkadaşlar tırımızın arkasına. Sonra çıkışımızı yapalım. Münih'e varmış, Prag'a varmış, Frankfurt, e, Nürnberg, Prag, Münih falan filan filan filan. Hmm. Asfalt aracı taşısak mı arkadaşlar? Gerçi çok da para da vermiyor, bir şey değil mi? Şöyle bence bir harfiyat çekelim abi Frankfurt'a doğru. Hem birazcık farklı yollara gitmiş oluruz. En azından harfiyat çekmiş oluruz. O da güzel olur bence. Nerede yükümüz?
E abi yük nerede? He, karşıdaki firmaya vermiş. Yo, karşıdaki firmaya gitseydik o zaman. Şimdi hemen yükü alıyorum. altıncı dakikadayız. Yorumlarla beraber güzel bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Bugün çok fazla trafik göremedim ama etrafta. Be arkadaş ne çok reklammış be abi. İstemiyoruz reklam görmek. Şimdi arkadaşlar reklam engelleyici var diyorsunuz biliyorum. Ama yetmiş lira da verilmez yani. yetmiş liraya oyuna yatırıp tır alırsın. Reklam engelleyiciyi vermek çok saçma. Bir önceki bölümde zaten söylemiştim. Bence yani oyuna para yatıranlara reklam çıkmaması daha mantıklı olurdu. Şöyle takamadık abi. Ulan o kadar farklı farklı tırlarla geldim. Farklı farklı renklerle geldim. Bir türlü Dorse'nin şeyin e, çekicinin rengi de Dorse denk gelmedi. Bak beyaz yaptık, beyaz denk geldi ya. Şansa bak abi. Hava da kararıyor. Böyle bir bunun dörtleri nereden yanıyor arkadaşlar ya? Buradan. Baksana güzel duruyormuş. Allah geri viteste kalmış. Evet. İç kabine geçiyorum. Şöyle bir kabin ışığı. Oy. Oğlum kabin ışığı bir şey değil mi sana? Çok güzelmiş lan. Az aşağılar da kırmızı. Hayırlı işler. Hayırlı işler beyler. Oğlum eski miski ama bir şey değil mi sana? Şş, favori tırımız olacak gibi ha. Neyse şimdilik şu kabin ışığını kapatalım. Biraz daha karanlıktayken açarız. Evet şimdi yorumlardan başlayalım. Ee, Enes. <laughs> Ulan Enes. Ulan Enes. Ulan yıllar geçti sen hala bizlesin be abi. Abi sisteme bak, eski eskilerde nasıl yayın yapardık falan. Arkadaşlar bizim Enes'le tanışma anımız iki bin on yedi sonu iki bin on sekizin başına dayanıyor. O zamanlar Nonolive'da sözleşmeli yayıncıydık. Ee, P U B G yayıncısıydım. Oradayken gelmişti. Ondan sonra D-Live Allah daha çıkmadan yola çıkmadan makasladık lan. Eyvah eyvah. Oradayken denk gelmişti ve düşünün yani kaç sene geçmiş üstünden. Kanser Enes derdik ona. Çok böyle chatte kanserlik yapardı. Seni seviyorum abi, Allah yolunu açık etsin demiş. Eyvallah Enes'im. Ee, Nihat Ramazanov diye bir arkadaşımızdan bir yorum gelmiş. Bu tür eski kasaların en sonuncusu değil abi. Evet evet bu arada onu fark ettim arkadaşlar. Benimkisi iki bin dokuz model. Bu arada hata verdi. Hemen baştan bir başlatalım şunu. Ara sıra böyle hatalar veriyor ya. O bunu hala çözemedik. Çoğu arkadaşımızda da böyle hata veren, verdiğini söyleyenler de oldu. Lan şansa hava güneşli olur mu diyecektim. Yok. Kaldığımız yerden devam.
Şöyle hemen tekrardan çıkışımızı yapalım. Abi güzel duruyor aslında makine ya, bir şey diyeyim mi? Güzel duruyor, güzel. Evet, yorum okuyordum. Ee, iki bin dokuz sonuncusu iki bin on üç demiş. Doğru. Ben iki bin dokuzu sonuncu olarak, yani sonuncuyu aldığımı hatırladım. Ama iki bin dokuz modelini almıştım. Onu fulllemiştim. Yani iki bin on dokuzun şey iki bin dokuzun fullü. Evet, o konuda doğruyuz. Reklamlar, reklamlar. İlgimi çekmiyor arkadaşlar. <laughs> Reklam istemiyorum artık, yeter. Bir tık yavaş gidelim abi. Bir de şantiye alanı ve Alp Dağları yolu geliyor. Fotoğraflarını bile yayınladılar. E, Alengeli güzel manzara, dağ yolları, şantiyeler falan çok iyi demiş. Gelsin abi, gelsin, güzel olur. Ferhat Yiğit eline sağlık reis, güzel video demiş. Eyvallah. Nurullah D M R büyük ihtimalle Demir. El, eline emeğine sağlık, güzel olmuş. En kısa sürede de daha popüler olursun inşallah demiş. Biz de onu istiyoruz yani ama <laughs> daha olamadık arkadaşlar. Koyli diye bir arkadaşımız bin dokuz yüz doksan beş Scania R serisinin içi farklı. Daha eski doksan beş modelin içi diğerleriyle aynı. Yani doksan beş modelin içi farklı ama diğerlerinin içi aynı demek ki. O zaman farkı görünüş olaraktan dışarıdan çok ayırt edilmese de içi farklıymış demek ki. İçini daha önceden almadığım için bilmiyorum ama ileride doksan beş modeline düşersek, e, test ederiz. Şöyle hemen İbo E R T altmış arkadaşımızdan gelmiş. Aynen, sürekli oynanabilir bir oyun değil. Ben de öyle düşünüyorum. Evet, bir önceki bölümde bunu hatırlıyorum. Yani sürekli girip oynayabileceğimiz bir oyun haline hala gelmedi. Benim gibi düşünenler de varmış demek ki. Çünkü harita olarak çok eksikleri var vesaire vesaire. Ama arkadaşlar şimdi şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Oyun mobil oyun. Yani tabii adamlar en azından geliştiriyor, bir şeyler yapmaya başlıyor ama büyük ihtimalle çok yakın sürede bağlayacak bir oyun olacaktır yani bizi. Hala da eminim hepimizin de oynayacağı bir oyun olacaktır. İlker Baysal abi Scania'nın eski kasaların iki bin on üç modeli var, en yenisi o demiş. Emrah Güzel abi yeni şantiye alanı gelecek ve Renault D-Range gelecek demiş. İnşallah. İnşallah yani bu tarz oyunlarda biliyorsunuz ki Renault konusunda birazcık sıkıntılar var çoğu tır simülasyon oyunlarında. Renault serisine çok fazla adamlar önem vermiyor. Yani Renault gelirse güzel olur. Bayağı güzel, keyifli olur. Serhat Taş demiş ki abi yeni garaj al, o sorun gider. Büyük ihtimalle şey, e, sen söyle. Takas muhabbetinden dolayı büyük ihtimalle onu söylemişsindir. Alırız. Biraz para biriktirmemiz lazım ama.
Ahmet iki bin yirmi üçte demiş ki abi Truck Simulator, Allah arkadaşlar aynı hareket yaparsam Dorse zor diyecek. Bak Dorse çok çok mu kasıyor ya. Truck Simulator videosu gelsin demiş. Bakarız yani Truck Simulator şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunu daha önce oynamadım. İndirmedim. Ee, sadece şey birazcık gözüme hoş gelmedi. Bak bunda sağ sol yaptığın zaman E T S tarzı. Onun bir tık daha böyle hani yolda giderken hissiyatını bazı videoları izlediğimde beğenemedim çok ama bir deneriz. Belki de gözüktüğü gibi değildir. Şahin yirmi dört evet yeni yollar geliyor yazmış. Aa, ben birazcık yavaşlayayım. Şöyle telefona bakarken de okumak zor oluyor arkadaşlar yolu. Murat Murat iki tane harita geliyor. Alp Dağları ve şantiye alanı. Oyun E T S iki olmayı kafasına takmış demiş. Evet. O yani gerçekten E T S'nin şu an minimalize hali ya. Ufak hali yani. Şöyle bakıyorum abi. İlker Baysal abi yedi yüz elli beygir oluyor demiş. Ee, iki tane güncelleme gelecek. Bir tanesi dağlık yol, bir tane şantiye, bir tane de Renault T-Range gelecek demiş. Sonra onun altına Ahmet İşçi yorum yapmış. Hayır, Renault T-Range ayrı gelecek. Daha tırın çalışmalarına başlanmadı. Haziran sonu gelir büyük ihtimalle falan demiş. Yani sonuç olarak en azından bir gün o da gelecek. Fatih diye bir arkadaşımız da yapımcılar Türk isimleri Bertan Baday, İsmail Arslan, Yalçın Şentürk demiş. Elinize emeğinize sağlık arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim. Yaşınız büyüktür, küçüktür. Saygısızlık etmeyeyim. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir oyun. Onun altında yine yorumlar var. <clears throat> Vedat Ertürk abi iki bin on üçte var demiş. Evet arkadaşlar son videomuzun yorumları bu kadardı. Birazcık da böyle şey oluyor. Ee, canlı yayınları Allah bak gene bir anda yavaşladılar. Çarptık. Canlı yayınları Twitch'te falan yani çok açıkçası hani düzenli yayın yapamıyoruz. Oy kabin ışığı bayağı aydınlık. Azıcık kabin ışığıyla gidelim. Çok düzenli yayın yapamıyorum abi bu aralar. Ama yakın zamanda artık düzene koyacağız bunu. Twitch BarookiTV'den takip edebilirsiniz. Ee, YouTube'da da belki yayınlar olabilir. Main bir yer yapmamız lazım kendimize. Düzenli yayınlar yapacağız. O zaman etkileşim halinde olabiliriz ama şu an yorumlarınız boş kalmasın diye diyorum. En azından videoda cevaplayayım. Biliyorsunuz normalde ben bütün videolarda emniyet şeridinden kapatıp gidiyorum abi. Çünkü birazdan hislerim kuvvetliyse sol tarafta bir sıkışıklık olacak. Bir anda duracak onlar. O yüzden ben gene kendimi <laughs> emniyet şeridine atayım. Viraj başlarında çünkü biraz bazen bir problemler oluyor. Mesela bak dönerken büyük ihtimalle yavaşlama falan gibi problem olacaktır diye düşünüyorum. Derken hiçbir şey de olmadı. Demek ki yanılmışım. Ama şey çok güzel mesela bak E T S'de böyle robot gibi döner N P C'ler. Burada abi yoldan çıkıyorlar, birazcık böyle taşıyorlar. Bir tık daha yumuşak. Bu, bu bile yani bence E T S'den daha güzel. Allah uykumuz geldi. Böyle bir Allah Allah cezanı vermesin senin. Eyvah eyvah. Abi takla atmayalım. Takla atmayalım be.
Arkadaşlar. Ya bizim bu elemanın gözleri kapandı ya. Buradan döner miyiz? Dönemeyiz. Ulan döndük lan. Ya usta uyuyacak zamanı buldun sen de be abi. Burada ne güzel sohbet muhabbet ediyorduk. Kabin ışıkları kapalıyken kabin ışıkları kapalıyken de yani da, öyle de güzel geliyor aslında, bilmiyorum. Hadi şurada bir uykumuzu da alalım abi. Yolun geri kalanını güneşli bir şekilde, aydınlık bir şekilde devam edelim bari. Gelmişken buraya kadar. Hemen şurada duralım. Böyle bir yedi saat bu uyu abi. Yükü geç teslim edeceğiz. O birazcık sıkıntı olacak ama. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Aha. Arkadaşlar. Otobüs kafayı yedi. Bak. Yüklerin üstüne. <laughs> Nereye kadar gidecek acaba? Eyvah eyvah bak. Arkadaşlar. Metro Turizm. Red Bull kanatlandırır. Askıda kal oğlum. Çapraz geçseydin hiçbir şey olmazdı işte. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. iki yüz otuz dört kilometre yol yaptık. Ee, hasarımız, gecikme cezamız zaten bir buçuk lirası aşağı yukarı bir yüzü falan gitti. Bize kalan bir üç yüz kafi. Eyvallah, o da bir şey. Yeter. Sıkıntı yok abi. Yağmur da yağmaya başladı. Aracımızı hemen şöyle rampaya çekelim. Bu otobüs ne yapıyor burada be? Kafayı yemiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.